Evet, bugünkü konuğum eşit ağırlık. Daha sonra sayısal, sözel bu veriler sizlerle olacak arkadaşlar. Çok titiz bir çalışmadır. Günlerdir süren bir çalışmadır arkadaşlar. Ben şimdi bu videomda sizlere taban puanlarının geçen seneye göre hangi puan aralığında düşebileceğini ya da yükselebileceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu yorumlarken şöyle yapabilirsiniz. Hani yazmak istediğiniz, kazanmak istediğiniz o üniversitenin iki bin yirmi üçe göre taban puanına bakıp bu yılki kendi puanınızı kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl yaptık? Bunu yığılma noktalarından hareket ederek yaptık. beş yüz otuz beş yüz elli özellikle yirmi puan aralığında kaç kişi verdi, var dedik. Daha sonra bunu yüzdelik hesabıyla çevirdik. Sayılar farklı olabilir dedik ve şu sonuca vardık. Artık uzatmak istemiyorum arkadaşlar. beş yüz otuz beş yüz elli puan aralığında iki bin yirmi üçe göre ben taban puanlarının düşeceğini düşünüyorum. beş yüz on beş yüz otuz puan aralığı yine taban puanlarının düşeceğini düşün-, düşünüyorum. Ne kadar düşer? Bunları daha özel bir analizle sizlere söyleyeceğim. Bu videomdaki bu veriler ve bu tespitler tamamen kontenjanı aynı alanlar üzerinden hesaplanmıştır. Tabii ki kontenjanların düşüşü de ele alınacaktır. Bunu da söyleyelim. dört yüz doksan beş yüz on puan aralığı taban puanlarının düşeceğini, e, düşünüyorum. dört yüz yetmiş dört yüz doksan puan aralığında yine taban puanlarının düşeceğini düşünüyorum. dört yüz elli dört yüz yetmiş buralara geldikçe artık taban puanlarının yavaş yavaş iki bin yirmi üçe benzeyebileceğini ama yine bu puan aralığında da biraz düşük olacağını düşünüyorum. dört yüz otuz dört yüz elli puan aralığında yine yaklaşmanın giderek çoğaldığı ve hemen hemen aynı olabilecek dediğim seviyeye geliyoruz. dört yüz otuz dört yüz elli iki bin yirmi üçe çok benzeyecek diye düşünüyorum. dört yüz on dört yüz otuz yine arkadaşlar ben, e, taban puanlarının düşebileceğini düşünüyorum. Hocam niye orada? Arkadaşlar bu tespitler yığılma noktalarından hareketle, e, yapılmıştır. üç yüz doksan dört yüz on yine, e, taban puanlarının kısmen düşeceğini düşünüyorum. Yani bu düşüş ne kadar olur? Bunu daha sonraki videomda arkadaşlar ayrıntılı şekilde değerlendireceğim. Lütfen takipte kalın. Daha sonra, e, sayısal ve sözel ağırlık, e, dil bölümü de sizlerle olacak. üç yüz yetmiş üç yüz doksan puan aralığında yine taban puanlarının biraz düşeceğini düşün-, düşünüyorum. üç yüz elli üç yüz yetmiş yine aynı şekilde. üç yüz otuz üç yüz elli puan aralığında olan bir üniversitede yine aynı şekilde, e, küçük düşüşler bekliyorum taban puanda. üç yüz on üç yüz otuz arkadaşlar hemen hemen iki bin yirmi üçe yakın bir taban puanı bekliyorum. iki yüz doksan üç yüz on puan aralığı yine yakın ama çok küçük farklarla yükselebilen bir puan aralığı bekliyorum. iki yüz yetmiş iki yüz doksan yine yakın ve Çok küçük yükselme. Bakın burada e, yığılma hareketleri değişti arkadaşlar. İşte bu çok önemli. Burada yavaş yavaş iki bin yirmi üçe yaklaştı ve yavaş yavaş taban puanları bir iki puan artmaya başladı diye düşünüyorum. Bu aşağıya gittikçe değişebilir. iki yüz elli iki yüz yetmişte bu fark daha da açılabilir. Taban puanları yükselebilir. iki yüz otuz iki yüz elli puan aralığında yine iki bin yirmi üçe yakın ama kısmen yüksek. iki yüz on iki yüz otuz yine aynı şekilde arkadaşlar. yüz doksan iki yüz onda ise durum yine iki bin yirmi üçe benzer ve çok küçük farklarla e, düşük taban puanları görebiliriz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Takipte kalın. Çok özel videolar sizlerle olmaya devam edecek. Biz sayılar üzerinden konuşuruz. Genelde yanılmayız ama inşallah da bu sefer yanılmayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.